Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim, Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerimize huzur, hanemize bereket versin. Evet değerli takipçilerim, bugün yine sizlerle güzel bir modelle sizlerle birlikte öreceğiz inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi lila rengi ipim var ve şöyle tığ numaramı da göstereyim ve elimi dolayıp Bismillahirrahmanirrahim diyerek birkaç zincir daha çekelim. Ben biraz zincirimi çektim. Evet, bu kadar zincirim yeterli değerli takipçilerim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, şöyle zincir beş tane çektik. Şöyle battım. bir, iki, üç, üç tane atladım şöyle sık iğne olarak ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir ve şöyle dört, beşinciye battım. bir, iki, üç, şöyle iki tane atladım, üçüncüye battım. bir, iki, üç, iki tane atladım, üçüncüye şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir ve beşinci zincire sık iğne olarak battım. iki, üç zincir şöyle battım. bir, iki, üç zincir şöyle battım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir şöyle battım. bir, iki, üç zincir üç tane olarak battım. Ve burası da kenar olarak şöyle battım. Çevirdim. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir şöyle battım. bir, iki, üç zincir şöyle battım ve bir, iki, üç zincir battım, doladım, trabzan, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle battım. Bakın bir, iki, üç şöyle battım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle yine battım. Bakın şöyle. Burası baş olduğu için onun için böyle oldu. Evet arkadaşlar. Şöyle kenara battım. bir, iki, üç şöyle battım. üç tane zincir, bir tane atladım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan. bir, iki, üç. Şöyle şurayı battım. bir, iki, üç. Şöyle battım. bir, iki, üç. Bir tane atladım. İkinciye battım. iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç.
Şöyle battım. Bir tane atladım, ikinciye battım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bir tane atladım ve beş tane trabzan, beş. Şöyle battım. Trabzan olarak batacağım. Evet değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar, bakın şöyle devam ediyoruz. Şöyle şöyle battım. bir, iki, üç. Burayı şimdi dört tane batıyoruz. bir, iki, üç, dört tane. Pardon, burayı üç tane batmamız gerekiyordu. Dalgınlığıma geldi. Şöyle, evet. üç tane battık. bir, iki, üç. üç tane batıyoruz.
Bakın şöyle. Evet arkadaşlar, bakın şöyle yedi beş üç olarak önce şu üçlü trabzanımızı işledik. Şimdi o üçlü trabzanın üstüne bakın fıstığı işledik. Şimdi anlatıyorum. bir, iki, üç şöyle batıyoruz. Doladım. Buraya yedi tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve şöyle batıyoruz. Sabitliyoruz. bir, iki, üç şöyle sabitliyoruz. bir, iki, üç doladım. Trabzanın üstüne bakın. Bu beşli şöyle bir, iki, üç, dört topladım, kapattım. Bakın trabzanın üstüne işledim. bir, iki, üç şöyle üç ve hemen buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen burayı sabitledim. Şurayı işliyoruz bakın. İlk zincirden sonra işlediğimiz trabzanı işliyoruz. bir, iki, üç tekrar geldik. Şöyle bakın.
Beşlinin tepesine iki, üç, dört. Siz ister beşli de yapabilirsiniz fıstığı. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle battım. Şöyle buraya sabitledim. Trabzan işliyoruz. Evet. Bakın modelim böyle. Şimdi kenara ördüm. üç zincir. Şöyle bakın. bir, iki, üç. Şöyle sabitledim burayı. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bakın buraya yedi tane işlemiştik. Şimdi buraya beş tane. bir, şöyle. Şöyle bakın. Atladım bunu, battım. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Şöyle battım. üç. Şöyle battım. Atladım. iki, üç, dört, beş. Evet, devam ediyoruz. Şöyle battım. iki, üç. Şöyle bakın. Şahane. Fıstıkları en tepesine işliyoruz. Çok kolay, güzel bir model. Ben çok beğendim. Rengini istediğiniz renkle örebilirsiniz. iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç. Böyle battım.
üç zincir. Şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim modelim böyle oldu. Şahane bir model. Harika, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Böyle güzel modellerden haberdar olun. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın. Eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abonelikler çok önemli. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim, kıymetli hanımlar.